Ben kendisini zaten %50 kar ortağı olarak aldım. Yani o sattığımız motorlardan komisyon olarak. Kendisi zaten mali müşavir olduğu için, beni mali müşavir olarak tanıttığı için herhangi bir maaş talep etmedi zaten. Kendisi vergi mükellefi. Hırsızlığını yakaladıktan sonra hani ben seni SGK'ya şikayet edeceğim, maliyeye şikayet edeceğim. Yani kadın gayet daha önceki dosyalarını incelediğim zaman, baktığım zaman bu kadın bunu meslek haline getirmiş belli ki zaten. Ve aynı zamanda kadının üstüne zaten şu anda mesela kadın başka bir iş yerinde çalışıyor. Onunla da ulaştık, iş yerinde çalıştı. Cep numarasını değiştirmiş. Yani bir nevi işin yolunda dost gibi görünüp ama işin arkasında, halbuki perde arkasında sonra yaptıkları hırsızlıklardan kendilerini kurtarmak için de böyle bir yol seçmişler. Yan tarafta servisin olduğu yer, yedek parça deposunun olduğu yerden böyle bu şekilde kolilerle taşıyorlar efendim geceleyin saat 12.30 sularında. Kadının uzaklaştığı bütün mali mühür, e-imza, şirket evraklarını götürdüğü an. Şöyle, bu da geceleyin arabaya eşyaları yüklerken, zanlar taşırken. Arkadaşımın ablası olduğu için tabii güven oluştu. Ve kendisi bizim şirket kuralı daha önce de aynı sektörde çalıştığı için ben o şekilde araştırmadan güvenerek işe aldım. Ve o süre zarfında tabii ki güvendik, kendisi de mali müşaviri olduğu için. Yani işi alırken de ortak olarak zaten aldık. Beraber kurduk dedik iş yerini. Zaten şirket 10 aydır şirketimiz aktif halde. Ben de zaten devamlı yurt dışında olduğum için, farklı sporları işleriyle de uğraştığımız için, devamlı dışarıda olduğum için iş takibim biraz daha zor. Güven esaslı olduğu için zaten kar ortağım niye çalsın, niye yapsın dedik ama meğersem daha yolun başındayken toplam, yani şöyle söyleyeyim, bugüne kadar tespit ettiğim müşterilerin arayıp da tekrar faturaları kontrol etme 9 adet motorum çalınmış. Yani 9 adetle beraber zararıma baktığım zaman yedek parça deponun sayımı, işte yediğim cezalar ayrıca onlarla beraber şu an toplamda 2,5 milyon zararım var. Ben yurt dışında olduğum esnada benim e-imza mali mührümü kullanarak şirketimden fatura kestiğini fark ettim. Şirket bilgilerimi değiştirerek. O esnada da zaten fatura bilgilerine IBAN'ıma para gelmediği için bir karışıklık olduğunu fark ettim. O sebepten dolayı yurt dışından acil dönüş yaptım. Dönüş yaptığım esnada da faturaları kontrol ettiğimde maalesef fatura bilgilerini, yani kişisel bilgileri, mail adresi, telefon numarasını değiştirerek parayı şahsi hesabına aldığını ve benim şirketimden fatura kestiğini fark ettim. Ve bu esnaya hemen 112'ye başvurdum, karakola başvurdum ve ifade verdim. Tabii bir gün sonra dükkanıma gelerek benim iş yerimde bulunan e-imzamı, mali mührümü çalarak ve giderken de yedek parça ofisimi boşaltarak Olay yerini terk etmişlerdir ve kendilerini aradığım esnada numaralarına ulaşamadım. Bu süreçte işte adli sürecimiz başladı. Tabii ki dava sürecini beklemek üzereyiz. Hala davamız devam ediyor. Şu an 2,5 milyon zararım var. Sürekli tehditler aldım. İşte seni SGK'ya şikayet ederim, senin maliye müfettişine şikayet ederim. Elim kolum uzun dediği için ve aralıklı olarak bir haftada bir cezalar gelmeye başladı. Maliyeden işte çalışanın hesabına para almaktan, işte SGK'dan sigortasını yapmadığım için hani böyle bir çalışanım ama karakola ifade bulunmuş mesela. Demiş ki karakoldaki ifadesinde biz İlker Aydemir'le %50 kar ortaklıydık ve ortaklığımı ispat edeceğim diye beyanda bulunmuş. Ama SGK'ya da ben SGK'lı çalışanım, 10 aydır sigortamı yapmıyor ve 10 aydır da hiçbir şekilde maaş almadığını beyan etti. Ve bu şekilde tabii farklı beyanlar bulunmaktan bunları maliye müfettişine de verdim, SGK müfettişine de verdim. Ağır cezalar yedim. Ve tabii bu cezaların bir an önce hani gerçekten adaletin yerini bulmasını talep ediyorum. Kimsenin canı yanmasın. Ben çünkü mali müşavir diplomasını da gördüm. Yani elinde sahte diplomayım. Sonradan öğrendim diplomasının da sahte olduğunu. Yani bu şekilde dolandırıldım. Yani kamera cihazlarına kadar zaten götürdüğünü fark ettim. Ama tabii ki insanların hani bu mali müşavirlerin bir şirket bilgilerini bilmesi en doğal hakkı. Ama yani bundan sonraki işe alırken, işe insanlara eleman sokarken ya da ortak alırken mutlaka doğru düzgün odalara kayıt bilgilerini sormalarını talep ediyorum. Daha fazla insanın canı yanmasın, gerekli kişilerin bulunmasını talep ediyorum. Ki şirket bilgilerini değiştirdiği için kendisi internet aracılığıyla kendi şirketine fatura kesip bendeki olan ürünleri bile başka internet sitelerinden pazarlayarak kendi vergi levhası üzerinden satışını gerçekleştirmiş. Şirket içinde şirket kurmuş bir nevi, paravan şirket gibi. Onun haricinde de benim bana ait olan, şirketime ait olan motorları da satıp parayı direkt şahsi hesabına almış. Ve şirket bilgilerini değiştirdiği için, mail adresleri, numaraları değiştirdiği için fatura bilgileri direkt onun mesajına, mail adresine düştüğü için benim onu takip etme, görme gibi şansım yok zaten. Mali müşavirim de olduğu için benim sattığım, yani kendi sattığım motorlardan, bana ait olan motorlardan sadece komisyon karı %50 ortağımdı. Herhangi bir maaş falan talep etmiyordu zaten. Kendisi de mali müşavir olduğu için, kendi dosyaları olduğu için, kendi şirketi olduğu için, kendi zaten internet üzerinden de satış yaptığı için. Ama tabii meğersem bana ait olan motorları direkt parayı şahsi hesabına geçirip oradan şirket üstünden fatura kesip ama benim şirket bilgilerimi değiştirdiğini fark ettim. Müşterinin kimlik bilgilerini bile açık hat çıkaran, yani telefon hattı dediğimiz fatura, yani fatura üzerine telefon hattı dediğimiz müşterilerin kimlik bilgilerini ele geçirdikten sonra o kimlik bilgilerini satıp müşterilerin adına belli başlı hatlar çıktığını fark ettim. Bu da telefonlarla dönüş olduğu için maliyenin işte aynı zamanda SGK'nın takibi alıp bu ifadeleri, yani ilk karakol ifadesiyle SGK ifadesini karşılaştırıp gerekli IBAN hareketleri, hesap hareketlerini kontrol edip gerekli cezaları almasını talep ediyorum. Diğer iki tanesinde zaten toplamda 9 adetten itibaren mali müşavir diploması sahte çıktı.
Yani bakım, çünkü bizde servis de var. Müşterileri kontrol ettik. Şase numaralarına bakınca motorun bana ait olduğunu.